Arkadaşlar hoş geldiniz. Los Angeles'ta bir satranç turnuvası var. Hatta buna satranç kampı da diyebiliriz. Bir hafta sürecek ve bir evde yaşayacaklar. Satranç turnuvası oynayacaklar ve satranç içerikleri üretecekler. O yüzden yani eğer bu arkadaşları takip ediyorsanız birçok içerik göreceksiniz onlarla ilgili. Ben de Anna Kramnik ve Dina Belenkaya'nın oyunu çok çok heyecanlıydı. O oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki isimleri birazcık tanıyalım. Alexandra Botez, Andrea Botez. Botez kardeşler böyle bir satranç kampı düşünmüşler. Geçtiğimiz günlerde Anna Kramnik 1 milyon aboneye ulaşmıştı. Onu davet etmişler. Dina Belenkaya yine çok bilinen bir isim. Jennifer Yu Amerika'da çok tanınıyor. Jules da yeni yeni içerik üretmeye başladı ama çok hızlı bir şekilde Instagram'da yükseldi. Linda Diaz da aynı şekilde profesyonel bir oyuncu ve aynı zamanda galiba şarkı da söylüyor ve Nemo'nun da hem LoL oynadığını hem satrançta ünvanının olduğunu hem de yayın yaptığını zaten biliyoruz. Siz de aşağıda tanıdıklarınızı yazın. Yani işte hangi oyuncuyu daha fazla tanıyorsunuz, işte bunları daha önceden takip ediyorum diye yorumlarda belirtirseniz ben de gün gün o oyunculardan daha fazla oyun getirebilirim sizlere. Ve şimdi hemen karşılaşmaya geçiyoruz. Anna Kramnik ile Dina Belenkaya oynayacak. Tabii ki Chess.com'dan arkadaşlarımız da alanda. Dolayısıyla onlar da içerik üretiyorlar ve içerik çekiyorlar. Ve ben de 5 dakikalık bir gördüğünüz gibi Dina Belenkaya Anna Kramnik videosu getirdim ve onu da şuraya yerleştireceğim. Tabii ki 5 dakika sonra oradan yok olacak o. Fakat biz karşılaşmaya devam edeceğiz. Çok fazla hani gözükmüyor olabilirler ama en azından yine işte oyuncuların nasıl reaksiyon gösterdiğini buradan tam ekran bakarak görebilirsiniz. Şimdi geçelim karşılaşmaya. Anna Kramnik ile Dina Belenkaya. Heyecanlı bir karşılaşmaydı. Beyazlar oyuna D4'te başladı ve siyahlar da Dina Belenkaya at F6 oynadı. Anna Kramnik C4 oynadıktan sonra E6 ve at C3'ten sonra siyahlar burada aslında bu açılışta fil B4 oynayabilirler. Fakat Dina Belenkaya birazcık şaşırttı rakibini ve burada D5 hamlesi oynadı ve bir anda aslında vezir gambitine oyun çevrilmiş oldu. Kabul edilmeyen vezir gambitinde C çarpı D5, E çarpı D5'ten sonra beyazlar niyetini belli ettiler. Fili F4'e ya da G5'e gelecek ve devamında da E3 rahat rahat oynayabilecek. Fil G5 tercihi geldi. C6'dan sonra E3 ve hemen fili D3'e atabileceksiniz. Ama öncesinde bir tane H6 hamlesi geldi. Artık filin bir yere gitmesi lazım. Fil H4'te burada baskıya devam ediyor ve fil E7 ile o baskı tutuldu. Fil D3, kısa rok ve vezir C2 ile beraber her iki tarafta gelişimine devam ediyor ve burada siyahlar ilginç bir tercih yaptılar ve at E8 ile birlikte buradaki fili ısrarla kesmek istiyorlar. Eğer fili kesmeyip Anna gibi fil G3 oynarsanız da Dina Belenkaya burada aslında at D6 ile beraber E4'e bakmak istediğini göstermiş oldu. Diğer at da gördüğünüz gibi F6'dan E4'e bakacak ve E4'te bir noktada aslında nasıl yapabiliriz? At D7, at F6, işte kale E8, fili buraya dönecek ve kalenin buraya E4'e bakmasıyla beraber at E4 bir ara oynanılabilecek ama çok uzun bir plan. Dina Belenkaya'nın avantajı belki yani taktik olarak da çok iyi ama stratejik olarak muhtemelen Anna Kramnik'ten daha iyi diyebiliriz. At F3 hamlesi geldi. At F3'ten sonra file E6'ya koyuluyor. Kısa rok ve at D7'nin ardından burada at E5 hamlesi geldi. Her iki tarafta 13 hamleyi hazırlık olarak belki de oynadılar ve at F6'nın devamında burada beyazlarda Anna birazcık acele etti ve F4 oynadı. Şimdi normal şartlarda E4'te zaten bir durum var. Belki de siz F3 ile beraber zamanında at buraya geldiğinde kovma ihtimaliniz var ya da belki de E4 sürme ihtimaliniz var. O yüzden buradaki bir F4 tercihi birazcık hızlı geldi. Çünkü belki atak yapmak isteyeceksiniz. Tamam, file 1, işte ilerleyen zamanlarda H3 G4 ve devamında bunları sürmek olsun. Ama şu anda F4 çok çok acele bir hamle geldi bana. Çünkü F5 ile oynayamıyorsunuz. F5'ten sonra kendi çaprazınızı kapattınız. Dolayısıyla F4 hamlesi birazcık kuşkulu. Zaten bilgisayar da öyle diyor. Siyahlar gelişimine devam ettiler. Kale C8 oynuyorlar. İlerleyen zamanlarda C5 ve devamında buradaki vezire kaleyle bakabilmek için belki de at A4 hamlesi geldi ve at A4 ile beraber beyazlar bu C5'i sürdürmeyecekler ve atı buraya koyma planları var. Fakat at C3'ten çıktığı zaman F4'te sürdünüz, E4 artık bomboş kaldı. At F E4 hamlesi geldi. At C5'te hani C3'ten değil de C5'ten bakıyorum tekrardan bu ata diyorsunuz. Ama artık E6'daki fil çıka geliyor. Fil F5 ile beraber hem çok güzel bir çapraza kavuştu, hem E4'ü tuttu, hem de burada hiçbir şey yapmıyordu zaten. Çok güzel bir şekilde sıyrılmış oldu bu olaydan ve fil F5'in ardından fil E1 hamlesi geldi. Muhtemelen beyazlar ilerleyen zamanlarda G4 hamlesini düşünecekler ama şu an fil E1 ile beraber istenen aslında çok da fazla bir şey yok diyebilirim. Çünkü at C5 gibi bir hamleye bir çözüm bulması gerekiyordu ve at çarpı C5'ten sonra konuma birazcık bakmak lazım. Şimdi zaten vezir çarpı C5 imkan dışı çünkü F6'dan sonra buradaki fil düşerdi at kaçtığı için. Dolayısıyla D çarpı C5'i de tercih etmeyeceksiniz böyle bir durumda. Fil F5 almak durumundasınız. At F5 hamlesi geldi. Vezir F5 ve at E4. Şimdi daha deminki konumdan C5'teki at falan gittikten sonra E4'e konan at o kadar güçlü kaldı ki gördüğünüz gibi burada artık o atı kaldırabilecek herhangi bir hamleniz kalmadı ve at E4'ten sonra burada hemen bir kale F3 hamlesiyle beraber beyazlar tamam sen atı E4'e yerleştirdin belki ama ben de burada kaleyi G3'e ya da H3'e aktarmak ve şah kanadına baskı yapmak istiyorum diyor.
Şimdi burada C5'in ardından tabii ki siyahlar çok acele ettiler. Çünkü E4'teki atın burada güçlü olmasına belki de kandılar. D5 zaten atı koruyor. Ben D4'e bir baskı yaparım. Kalenin hattını açarım. Vezir B6'dan buralara bakarım diye düşünüyor. Fakat C5 hamlesinin ardından burada Anna inanılmaz bir hamle buluyor ve at D7 hamlesini getirdi. Şimdi at D7 çok kritik. Çünkü C6'daki buradaki piyon aslında D5'i koruyordu. Fakat at D7 ile beraber vezirin önüne set çekildi. Hem kale istendi hem de D5 isteniyor burada. Ve at D7'den sonra Dina Belenkaya çok zor durumda olduğunun farkında ve düşünmeye başladı. Burada tabii ki at D6 hamlesini de değerlendirebiliriz. At D6'dan sonra vezir H3 ve kaleyi kaçtıktan sonra at C5 ile beraber işte belki B6 oynarsınız ve devamında kalenin buraya bakmasına izin verirsiniz. Fakat Dina Belenkaya bunu da oynamadı. Burada hemen kaleyi kaçmayı tercih etti ve dedi ki istersen vezir D5 alabilirsin. Fakat vezir D5'te burada beyazlar o kadar kolay oynuyorlar ki vezir D5, kale C7 ve vezir E4'ten sonra işte kale çarpı D7 ya da vezir çarpı D7'den sonra artık oyun çok net bir şekilde piyon kazancından, yani belki piyon kazancından sonra hani bir tane kale D1 CD4'e baskı yapılabilir. Fakat gerçekten çok çok kolay kaldığını söyleyebilirim. Bir şurada bir değişeceğim. E çarpı D4'ten sonra galiba bir fil C5 gibi bir hamle var değil mi? Fil C5 ver burayı ver burayı stili. O yüzden yani buradaki D4 hamlesinden sonra belki bir vezir D3 oynamak ve D7'ye baskı yapmak kalıyor. Anna Cramling bunları muhtemelen hepsini hesaplayamadı ve burada birazcık vezir D5 almaktan çekindi. Buradaki hamlesi D çarpı C5 oldu. Ama D çarpı C5'ten sonra aslında konum siyahlara daha iyi kalıyor. Fil çarpı C5 belki kaçırılan bir hamle gibi gözükse de aslında çok doğal bir hamle. Hem de oradaki kayıptan bir noktada kurtulduğunuz için hemen fil C5 ile beraber oradaki piyonu alıp durumları daha iyi değerlendirmek istedi. Kalenin hattını açtı. Buradan fil E3 baskısı var. E4'teki taşla daha böyle en azından korunaklı kaldı ve fil C5'ten sonra beyazlar B4 hamlesini oynadılar ve bir noktada oyunu kaybediyorlar burada. Çünkü fil D6 ve artık atı nereye açacaksınız? At E5 gibi bir şey oynanabilir. F çarpı E5 ve devamında burada vezir C7 ile beraber siyahlar inanılmaz aktif bir konum tercih ediyorlar ve sonrasında da tabii ki vezirin buralara inmesiyle beraber güzel ataklar ortaya çıkabilir. Fakat burada fil D6 hamlesine kale D1 hamlesi geldi. Kale D1'den sonra da birazcık dikkatli olmanız lazım. Çünkü Siyahlar artık bir noktada vezir C7 ve vezir C2 hamlelerini oynaması lazım. Fakat birazcık geç kalıyorlar. Kale E6 oynuyorlar. Şimdi kale E6'dan sonra da amaç, yani ben burada vezir D7 almak istiyorum. Vezirle bu çaprazı kapattım şeklinde oluyor. Fakat at zaten çıkabiliyordu. At E5'e çıktı. Ve burada ilginç bir hamle geldi. Yani buradaki normal hamle aslında vezir F6 oynayıp buradan devam etmek. Fakat fil E5 hamlesi gelince aslında siyahlar çok kötü bir konumda kaldılar. Çünkü F çarpı E5'ten sonra vezirin burada dikkat ederseniz F7'ye bir baskısı var. Tekrardan dönelim. Kale D1'den sonra bir tane kale E6 hatası geldi. At E5'ten sonra bir tane fil E5 hatası geldi. Ve F E5'ten sonra kale C7 ile beraber tamamen kayba giden bir oyun geliyor. Kale C7 de hatalı. Yani son 2-3 hamlede Dina Belenkaya gerçekten kazanç konumdan kayıp konuma geçti. Evet, çok önemli bir isteği tuttu. F7'yi tuttu. Fakat kaçırdığı bir nokta artık vezir E4'ü alabiliyor ve burayı alırsanız kale D8 ile beraber buradaki vezir de boşta kalacak ve net bir şekilde kazanıyorsunuz tabii ki burayı. Dolayısıyla kale D7 ile beraber oyunda tutunmaya çalışıyor ama vezir zaten orada kalmayacak. Vezir D4 ile beraber beyazlar burada çok net bir fil aldı ve oyunu kazanmaya doğru gidiyorlar. Kale C6 Dina Belenkaya terk etmedi. Vezir G4 hamlesi geldi. Vezir G4'ten sonra kale C4 bir şekilde oraları rahatsız etmeye çalışıyor. Kale F4, kale C2. Tabii ki olabildiğince yani kaleyi aktif bir konumda kullanmaya çalışacak. Belki veziri B6'dan dönecek, E3'e bakacak. Belki buralardan işte vezir A6, kale G2 bakmayı deneyecek ama yani beyazların konumu aslında çok sağlam ve burada bir tane E6 da geldi. Tabii ki taşları değişip oyunu da açmak istiyor. F çarpı E6, vezir çarpı E6, şah 8'e gitti. Fil H4 ile beraber buradan istiyorsunuz. Tabii ki bir de G5 gelir mi gelmez mi? Tabii ki gelmiyor. Vezir H6'dan sonra oyunu kaybedeceksiniz. Vezir C8 hamlesi geldi. Buralardan bir şeyler elde etmeye çalışıyor. Fil E7, şah H7 hamlesi geldi ve burada beyazlar çok çok iyi bir şekilde kazanca giderken belki işte vezir F5 ve fili bir yere atmak olabilir. Yani burada belki fil C5 de olabilir. Çünkü fil C5, fil D4 buralardan oyunu devam ettirmek lazım. Fakat çok acele etti. Yani fili buraya zaten set çektim. Bir tane kale G4 oynarım. Sonra vezir G6'dan dolayı işte G7'ye baskım sürer ve bu oyunu <clears throat> net bir şekilde kazanırım diyor.
Ama bir daha bakın. Kale G4'ün ardından artık kazanç yok. Neden? Çünkü Anna Cramling de burada çok önemli bir hamleyi kaçırdı. O da kale çarpı E7 hamlesi. Kale çarpı E7'den sonra bir kere vezir boşta kalmıyor. Kale burayı tutuyor. Boştaki kaleyi alsanız bu sefer de G4'teki buradaki önemli taş düşecek, kale düşecek ve hem mat isteyeceksiniz hem buradan kaleyi isteyeceksiniz. Gerçekten çok çok kritik bir konum ve burada mecburen vezir G6 oynamak zorunda kalıyor ve oyun artık eşitliğe döndü. Dina Belenkaya kazanç konumdaydı. Belli hatalar yaptı. Anna Cramling net bir kazanç konumda net bir hata yaptı derken artık bu oyun birazcık daha böyle klasik bir kale oyun sonuna kaldı ve burada da artık birbirlerini yenemeyecek durumdalar. Burada tabii ki bir piyon üstünlüğünüz var siyahta ama gerçekten hiç yetmeyecek çünkü çok kısır bir konum kalıyor burada. Ve kaleyle arkadan tuttuğunuz zaman bu piyonu hiçbir sıkıntı olmayacak ve aynı hamleleri yaptılar ve sürekli aynı hamleler oluştuktan sonra 3 hamle tekrarından sonra oyun beraberlikle sonuçlandı. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve buraya kadar gelen arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Hem görüntüleri yerleştirdik hem işte oyunu anlattık. Sizler de lütfen geri bildirimlerinizi yapın. Bence değişik, farklı bir video oldu. Bunun devamını getirebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.